It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now.
Hepinize merhaba, ben Hakan, bugün rampa videolarına devam ediyorum. Gene ka- kazıp duruyorum buraları, bıkmadım ey. Neyse. Anlattırayım dün şu, neler yaptım. Şuralarını yaptım. Naylon öttüm.
Tides are changing. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we do.
Bu sabah çok yağmur, rüzgar vardı. Dağıttı buraları. Kuruttu. Böyle. Bir an güneş çıktı. Ben de anlayamadım ne oldu birden. Etraf kara kana birden ışınlandı. Buralarda böyle orasını ta aydınlattım. Bu kadar. Şimdi bu köşeleri yapma videosuna devam edeceğim. Şu köşeleri yapacağım. Hani şunu genişlet, şunu genişlettireceğim. Daha geniş olsun, ne bileyim, geniş beğeneyim ben. Daha, daha rahat hissiyat vere geniş olduğuna. Mesela ben bir de bir gün ısınıp da bu köşeden atlasam ben buraya da öteki taraf gibi bir iniş yapmak isterim. Neyse videoya geçelim.
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution. We're the revolution.
With the revolution. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Evet, hepinize merhaba, ben Hakan bugün. <laughs> Buralarını göstereceğim. Ne yaptım, ne ettim. Evet, anlatırım şimdi. <laughs> Evet, burasını bayağı bir geniş yaptım. İlk başta hani son videoda gördüğünüz, gördüğünüz gibi ben şurasını uzlaştırmıştım. Hani buraya başka bir rampacık olacağı, burası başka. Sonra vazgeçtim ondan. Sonra aklıma geldi. Yazın bir kere yapacağım aynısını, hani de böyle burayı buradan hızlanacaktım. Burası eğimli olacaktı. Eğimli dediğim işte burası kazık olacaktı böyle şimdiki olduğu gibi. İşte oradan böyle bir diye atlayıvereceğim buradan böyle. Ama tabii o zaman da istediğim gibi olmadı. Doğru düzgün atamadı beni. Ben de onun için <laughs> gene eski haline getirdim. Başka neden gözlerim kapanıyor benim ya? Ben de o, o gün iki gün öncesi işte birden karar verdim. Haydi dedim yapayım, burasını yapmaya bir şey yok diye. Onun için ben de hemen aklıma geldi. Aslında burasını yaparsam çok iyi olacak diye. Onun için yapmaya başladım. Şimdi buraya kadar geldim. Buradan bayağı odun çıktı. Neden odun çıktı? Dedim ya baştan yazın kazdım diye. Yazın kazdığına bana zor geldi. Bayağı toprak döşe döşe buraya diye. Ben de onun için gittim Tiyorcuk'ta. Tiyorcuk'ta odunları aldım. Koyuverdim buralara. Bir daha finişti. Şimdi hem kazması kolay oldu benim için. Neyse bu kadar. Şimdi burayla buraya ne olacak? <laughs> Belki şuradan hani şöyle de kazabilirim. Buradan böyle burasında hani şu iniş inişin köşesinde aynı yerden kazabilirim buraya kadar. Çok keyifli oldu. Şimdi ben de hani burada kazdım ama buraların burada fazla toprak çıkmaya başladı. Fazla toprağı ne yapayım ben? Ben de gittim hemen aklıma wallride geldi. Gidelim ona bakalım azıcık. Wallride, wallride. <laughs> Evet, burası yerler yapraklıydı. Hani buradan sel geçti işte. Bayağı bir su vardı burada. Teoracı yerlesi doluydu bayağı. Ben de şu an göstereyim böyle yerini gözük. Burası bayağı suydu. Yani ta azıcık babama geldi buraya ama neyse şemişe. Yerler temizlettiydim. Şuradaki yaprakları aldırdım. Tabi bu orada kestiğime başladım böyle üstten. Çünkü burada bak fazlalık toprak oldu. Bu şey yapmasın diye. Boş durmasın, burada kullanayım hemen. Aldım onu. <laughs> Ee, işte wallride'ın bu köşelerinden alıp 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 buralara koyacağım. Şuralarını uzlaştıracağım. Buraların üstüne üstüne olacak. Onu da üstüne üstüne koyacağım. Bu, bu wallride'ın başını da açacağım böyle şuraya doğru da. Mesela buraya atladığını buradan geri verebiliyorum diye. Neyse işte bunun hepsi bunlar bu kadar. Gene hızlandırmalı video izleyeceğiz. Ne yapabilirim?
Hepinize merhaba, bir sonraki günden devam ediyor. Bugün müthiş bir olay oldu burada, onu göstereceğim. Ee, olay bu. Aa, bakalım nereye kaygıracağım. Ah, çıkamam. Bu seneki ikinci defa öyle yani buralar, aa, buraları görmedim. <laughs> Burasını görmedim. Aa bak, en azından buralara zarar gelmedi. Önemli olan hani oralara zarar gelmemiş olması. Bak ne olmuş buralara ya. Ey, en azından bu hani iyice üste kadar gelmemiş. Su içinde oralar. Ben de neyi böyle yapmayı düşündüm tavırlarına. Hani tabi diyor rampanın işte <laughs> girişini uzlaştıracağım hani. O zaman bugün ne yapalım? Burasını erteleyeceğim. Burasını yapacağım. Ve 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 tuta. Bura, buraları bıktım buralardan. Ya. Bak burun bıktım. Hmm, kızdırık kafamı. Ama yıkılıp duruyor buraları. O kadar toprak yiyordum buraya. Bak şuralarını düzleştiriyorum. Sonra buracıklara da oradan düşüp durup bıktım buralardan. Ama olsun, ben gene de yapacağım. Hafiften yağmur da ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Aa, bak şimdi o yağmur ıslandı. Ben ne yapacağım şimdi o? Gördüğünüz gibi buralarını hallettim. Üstü kaldı, üstünü uzlaştıracağım. Şimdi bu naz baktım karşıdan. Burası böyle sağa doğru kaymaya başlamış. Bu gittikçe kayacak buraya doğru. Onun için şimdi altından uzlaştıracağım bunu. Hani alttan üste doğru gideceğim. Ben mesela hep buraları üstten alta doğru gidelim. Şimdi alttan üste doğru gideceğim. Şu altları döşe, döşeyeceğim toprakla. Buralarında işte aynısı yapacağım ben. Eşit olmasına bakacağım hani. Ya kayma çıkmasın böyle sağa doğru. Şimdi buraya kadar yaptım. Şu kısma kadar. Sonra şu kısımdan buraya kadar düzleyeceğim. Hani üstünü yapacağım. Geri kalanından sonra şurasını yapacağım. Şimdi şurası olduğu gibi gözüküyor ama aslında tamdır. Buradan baktığına şu kısımla şu kısım aynıdır. Şimdi üstte dolgu yapacağım. Bir daha Bunun üstünü tamamladım. Şu, şu arayla şurayla düz yapmaya baktım. Az çok düz oldu gibi. Şimdi aynı anda hani burasını azıcık doldurup burasını yapacağım. Burasını azıcık doldurup orasını yapacağım. Böyle bir tane yavaş yavaş hani böyle geleceğim. Azıcık burasını, azıcık orasını, azıcık burasını, azıcık orasını. Şuraları bayağı bir yaptım. Çok azıcık kaldı. Çok azıcık dediğim yarım saatlik yer. Üstten üstten doldurmadım ama şuraları daha toprak atacağım. Buraları da düzleştireceğim. O kadar az kaldı. Evet, rampa ta şey kenarlarını tamamladım sonunda. Buralar içime bir rahatlama geldi ya şu düzlüğü gördüğüne. Doğrudan baktıkça bakasım geliyor. Bence iyi oldu.